Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nissan GT-R'ımızı modifiye ediyoruz. Şimdi modifiye etmeye geçelim. İlk olarak arabanın rengini ayarlayacağım ben. Bu rengi böyle birazcık matlaştırıp birazcık koyu. Çok güzel oldu bu renk. Fosforlu çok güzel oldu bence. Şey yapalım. Pencereleri siyah yapalım. Of. Mis gibi araba olmuş ya. Of, akıyor be araba bu. Bir yeşile vurdum. Uy, araba fena oldu fena. Kaliperler de güzel renk. Bir bakalım. Şimdi çok güzel araba. Plakamızı takalım. Arkadaşlar. Şaka takmaya gerek yok bence bu arabaya. Bir arka cama Selim yazalım. Çünkü benim adım Selim arkadaşlar. Selim yazayım. Grileştireceğim şuraya. Şurada gri yapacağım. Böyle çok güzel oldu. Tık. Jantlara gelelim. İşte asıl konu jant. Bir jant bırakın bakalım ne olacak bence. Sonra arkadaşlar bir jant daha var. Arkadaşlar bu jant nasıl? Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar arabayı biraz 95 HP yapacak, unuttum. Şimdi yaparız. Tamam. Ben önceden bunları satın almışım. O yüzden böyle.
Bunları alıyoruz. Arkadaşlar videoda sesim az gelirse yorumlara yazın. Bu videoda da yorumlar açık olacak. Yorumlara yazın. Ona göre yüksek sesle konuşurum. Bu çok basit oldu. Şöyle içine gidelim. Şimdi bakalım şöyle arabanın dışına. Tamam, güzel böyle. Şimdi arka tampon şurası siyah yapacağım. Böyle kötü durdu. Siyah yaptım mı? Üf. Mis gibi oldu araba. İnşallah bir yerden renk bozulması olmuyordu. İyi. Ha, oradan oluyormuş. Oldu. Şimdi sandık yapacağım buraya. Çubuk kaliteli sandık yapacağım. Arkadaşlar 2-3 gün video gelmedi. Çok özür dilerim. O aralar biraz yoğundum. Ben video atamadım. O yüzden özür dilerim. Yakında shorts videolarımız da gelecek. Daha yeni video çekmeye başlayan bir kanal olduğumuz için. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimi de açarsanız benim attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Arkadaşlar. Zaten onu herkes biliyordur. Boyuna göre ayarlayacağız. Allah.
Bunu da takalım. Arabada bence tek güzel burada olur. Siyah yaptık mı? Şöyle yapalım hemen. Başka yapacak oldu tuş. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu video biraz kısa sürebilir ama şuraya GTR yazacağım. Buraya Nissan yazacağım. Nissan. Nissan ama ben Nissan diyorum. Ben yanada yapmayacağız bunu. Sadece GTR yazalım ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.